İzmit Yeşilova Mahallesi'nde şurada Albeni Ticaret'in hemen altında, burada arkamda görmüş olduğunuz şu arakat daire 2+1 100 metrekare harika bir daire. Çekimini yaptık. Afişimizi astık. Çok yakında Üçkent Gayrimenkul ilan portallarında yayında. Çalışıyoruz, işimizin başındayız. Herkese selam, çalışmaya devam.
Yeah. Now hear this. You ready for the brand new style? Wicked and wild, well versatile. Hey, send him come. Bring him come. Brand new style. You ready? Rock the track.
Hello, can't hear you. Always calling me again. Yes, it's true. I want you. You are my special friend. I don't want mixed emotions. I just wanna play. Guys always have it their way. Now listen to.